Şimdi başlıklara geçiyoruz. Ünlü armatör iş insanı Mithat Sargon trafik kazasında hayatını kaybetti. Kazayla ilgili bilgiler gelmeye devam ettikçe sizlere aktaracağız değerli izleyenler.
Örgüt için infaz diyecek halleri yok ya. Ama iş Türkiye aleyhine oldu mu bire bin katıp yedi düvele servis eder bunlar.
Aslı, mobeselerden bir sonuç var mı?
Maalesef komutanım. Gelirken ve kaçarken Ali Yüzbaşı'nın evinin yolu kullanılmamış. Orman içinden alt stabilize yola inilmiş. Orada da kamera bulunmuyor.
Elimiz kolumuz bağlandı.
Anlaşıldı, tamam. Komutanım, Pençe timi gelmiş.
Güzel. Hadi gidip aslanları karşılayalım.
Hocam askerler size karargaha kadar eşlik edecek. Sonra da komutanla görüşeceksiniz.
Tamamdır yüzbaşım, sağ olun.
Merak etmeyin. Biz kızınızı kurtaracağız. Şimdi bir durum değerlendirmesi yapmamız lazım.
Tamamdır Selim Yüzbaşım, size güveniyorum.
Eyvallah.
Buyurun.
Dikkat! Arkadaşlar, hoş geldiniz. Sağ ol! Maşallah. Çok iyi gördüm sizi. Rahat rahat. Evet, artık oturup yakınmanın vakti değil. Bir an önce Sedef'in ve Cihangir Hoca'nın kızının kaçırıldığı yeri bulmamız gerek. Polisler ve istihbarat elinden geleni yapıyor. Bizler de onlara destek olacağız. Ali, odanda görüşelim.
Emredersiniz.
Arkadaşlar, hepinize geçmiş olsun. Sağ ol! İkinci bir emre kadar istirahat edebilirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Komutanlarım, arkadaşlar, bizi çok korkuttunuz. Neyse ki hepiniz iyisiniz. Bununla geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ ol Büşra.
Selim. İyisiniz değil mi Selim?
İyiyiz işte. Ne kadar iyi olabilirsek o kadar iyiyiz Aslı. Gördün Nadia bize neler yaptı.
Çözeceğiz bir şekilde. Siz iyisiniz ya. Önemli olan da bu zaten.